Şiirimiz Rebene. Şiiri ilk okuduğumda bunun bir aşk çiçeği olduğunu düşündüm. Sonra şairin hikayesinde de benzer bir şekilde aşk acısının şiiri olduğunu fark ettim. Şair HusamKurt, Rebene şiirini şairden şiiri için okudu.
Desem ki vuruldum, gövdem ipe dizildi, yığıldım omzuna rüzgarın, hüznüm varınca göğe bir trene astılar derimi. Ne kavim kaldı ne de kıble. İlk gülüşüyle taziyeme katillerim geldi.
23 Haziran Çarşamba günü Avrupa saatiyle 20, Türkiye saatiyle 21'de YouTube kanalımda.